Merhaba arkadaşlar. Bugün öncelikle hepinizin e, Ramazan bayramı kutlu olsun. Bugün sizlerle birlikte şöyle Anneler Günü'ne, diğer Anneler Günü'nde ne yapacağınızı fikir vereceğim yani size. Tanıtacağım daha doğrusu. Her neyse arkadaşlar, öncelikle boru temizleyicilerden böyle bir tane şey yaptım. Böyle örgü ördüm ilk. Buraya ilk örgü ördüm arkadaşlar. Sonra böyle kıvırdım. Sonra buraya bir tane yuvarlak yaptım. Annelerimiz buraya e, küpe, kolye, yüzük falan yuvarlak şeyleri koyacaklar. Şöyle burayı da şöyle yaptık mı oluyor. Arkadaşlar, e, benim bir tane arkadaşım var, Derin. Onunla birlikte yaptık bu hediyeleri. İkimizin aklına geldi. Derin, e, söylemek isterim ki seni çok seviyorum. Ayrıca Ramazan bayramı kutlu olsun. Böyle annelerimiz buraya takılarını koyuyor. Annemin kol ölçüsünü aldım. on sekiz çıktı. Yani on sekiz santim. Bakın arkadaşlar, böyle bir tane bileklik yaptım. Böyle bir bilekliğe benzemiyor olabilir. Ama böyle yapınca benziyor. Bakın. En güzelini sona sakladım arkadaşlar. Böyle bir tane e, kitap yaptım. Önce dört tane kağıt aldım. Sonra dört tane kağıdı iki tane zımba taktım. Ee, aslında yanlış yaptım zımbayı. Sonra böyle, özür dilerim, böyle süslerle süsledim şöyle. Bir de e, buraya bir tane simli kağıt yapıştırdım. Diğerlerini gökkuşağı renklerine göre yaptım. Buraya, buraya bir tane kalp yaptım. Ve buraya da bir tane kalp yaptım. Buraya annem yazdım. Ve buraya da bir tane kalp yaptım. İçine de bir tane şiir yazdım. Bakın şöyle bir tane şiir. Ama arkadaşlar keçeli kalemim e, diğer sayfaya geçtiği için bunu bir e, leke olarak değil ama bakın Şuradakini bir leke olarak değil ama bir resim olarak yaptım. Birazcık da detay ekledim. Buralarına da geçmişti. O yüzden ben de simli kağıtlar yapıştırdım. İçine şiir yazdım. Bakın şöyle bir şiir. Anneciğim, sen bir kelebek kadar zarif, bir kuğu kadar narin ve bir o kadar da tatlı, iyi yürekli bir meleksin. Evimizin neşesisin, evimizin huzurusun, gülüsün. İyi ki benim annemsin. Seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. İşte böyle bir tane şiir yaptım. Size e, diğer anneler aslında e, diğer sayfalar boş. Onları da diğer anneler gününde e, dolduracağım. Oralara da şiir ne kadar sevdiğimi yazacağım. Diğer yani bir sayfayı da annem dolduracak. İşte böyle. Sizi seviyorum arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın. Ayrıca bir daha söylüyorum. Ramazan bayramınız kutlu olsun. Hoşça kalın.